Ağın'da atıl durumda bulunan deri fabrikasını belediyeye alarak ilçeye kazandıran Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, fabrikanın yerine yapılacak olan badem kırma leblebi üretim tesisinde çalışmaların devam ettiğini söyledi.
Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, iki bin on üç yılından bu yana ilçede atıl durumda bulunan ve Halk Bankası'na ait olan deri fabrikasını alarak belediyeye tahsisini sağladı. Ağın ilçesinde Keban Barajı'nın kurulması sırasında arazileri istimlak edilen vatandaşların hisse karşılığı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan deri fabrikası iki bin on üç yılından bu yana atıl durumdaydı. Seçim öncesi atıl durumda bulunan fabrikayı belediyeye tahsisini sağlayacağı konusunda vaatte bulunan Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, satışa sunulan fabrikayı alarak verdiği sözü yerine getirdi. Belediye Başkanı Ali Uslu fabrikada yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Bir bölümünde leblebi üretimi ve paketleme, özellikle beş altı tane burada üretim yapan arkadaşımız var. E, bu üretimlerin en büyüğü olacak. Çünkü makinalarımız daha donanımlı ve daha fazla sayı olarak ve hiçbirinde olmayan paketlemeyi yapacağız. Bunu gerektiği zaman ilçedeki diğer üreticilere de hak tanıyacağız paketlemesi konusunda. E, görmüş olduğumuz büyük alanda badem kırma işleme paketleme tesisi olacak. Badem kırma işleme paketleme e, malumunuz e, Elazığ'da ve bölgede e, badem konusunda Ağın birinci sırada geliyor. Yaklaşık on bin hektar alanda şu anda badem bahçeleri mevcut. Ve ileriki tarihlerde de bunların kırılması, işlenmesi, paketlenmesi buradan yapılacak. E, ilçemizin en büyük eksiklerinden biri un ve bulgur değirmeni. Bir müştemilatımızda da un ve bulgur değirmenini yapacağız.
İlçedeki tarlaları da boş bırakmadıklarını, kendilerinin ektiklerini ifade eden Uslu, ayrıca fabrikada yapmayı planladıkları projelerden de bahsetti.
İlçede malumunuz çiftçimiz çok. Biz kendimiz de üretim yapıyoruz. Kendi tarlalarımızı kendimiz ekeceğiz dedik. E, ve bununla ilgili işte ilk sene seksen bin lira gelir elde ettik. Bu sene iki yüz bin lira civarında gelir elde ettik. Biz kendimiz bile tohumumuzu yaparken işte e, Elazığ iline götürüp nakliye ile yapıyoruz. Bunun önüne geçmek için çiftçilerin kullanacağı bir selektör binası yapacağız. Burada da kendi tohumumuzu ilaçlayacağız, eleyeceğiz, arındıracağız. E, Çiftçilerimize destek olmuş olacağız. En önemli üretim diye bizim en çok istediğimiz üretim projemiz şu anda hazırlanıyor. yedi bin metrekare kapalı alanın üst çatılarını sandviç panel yapacağız. Ve güneş enerjisine, G E S projesine uygun bir megabaytlık bir güneş enerjisi düşünüyoruz. Kaldı ki hem fabrikanın enerjisini üreteceğiz hem de e, belediyemize gelir elde etmiş olacağız.
Fabrikada işlev verecek makinaların alındığını belirten Uslu, son olarak bölgede sosyal merkezlerinde yapılacağını söyledi.
Şu anda üç yüz elli bin lira D A P'tan destekli ve yüz elli bin lira kendi bütçemizle Leblebi makinalarımızı aldık. Şu anda hepsi kuruluma bekliyorlar. Sadece şu anda gördüğümüz alandaki işte tadilat bittikten sonra başlayacağız. Buranın asıl bir de en önemli amaçlarından biri sosyal alanları da e, ekleyeceğiz biz bunlara. Yırtıcı hayvanlardan oluşmayacak. Kendi üretimimizle besleyebileceğimiz evcil hayvanlar çocuklarımızı hem rehabilite etme hem e, ağına dışarıdan işte Malatya, Elazığ, diğer illerden gelen hemşerilerimizi burada hoşça bir vakit geçirme adına. Bunun haricinde yöresel ürünlerle ilgili bir satış ofisi yapacağız. Bunun haricinde yine projeye dayalı tabii kütük ve bungalov ev düşüncelerimiz.